Hoş geldiniz millet. İşte başlıyoruz. Isınma aşamalarından sonra kanalın kuruluş amacına yönelik ilk videoyu çekiyoruz. Yani yeni bir felsefenin, yeni bir gerçekliğin ve nihayetinde yeni bir düzenin oluşacağı güzel bir amaç. Bu video yeni felsefenin temel taşı olarak görülebilir. Çünkü konusu gerçekten de felsefenin temel taşını içeriyor. Yani kabulü, aksiyomu, postulatı, varsayımı içeriyor. Yani açıklaması olmayan açıklamayı içeriyor. Şimdi gelin kabul, aksiyom, postulat, varsayım ve daha birçok isimle adlandırılan açıklaması olmayan açıklamanın ne olduğuna bir bakalım. Açıklaması olmayan açıklamalar yani kabuller zannettiğinizden çok daha fazla hayatınızı doldurmakta. Kelimenin tam anlamıyla boşluk bırakmadan doldurmakta. İsimler, tanımlar, sıfatlar, fiiller ve etrafınızda görüp görmediğiniz bütün ölçü birimleri en temelde birer kabuldür. Ve verdiği hissin aksine kabullerin herhangi hiçbir açıklaması yoktur. Örneğin isminizi düşünün. Diyelim ki Ahmet. Neden Ahmet? Bir takım ailevi sebepler sayabilirsiniz, bir takım dini sebepler sayabilirsiniz. Ama bunları sayıp döktükten sonra en nihayetinde kalacağınız yer bir açıklamasızlıktır. Yani Ahmet işte. Bu kadar basit. En nihayetinde isminizin kökeni anne ve babanızın bunu böyle kabul etmesidir. Veyahut bir manava gittiğinizde yüz lira uzatıp bir kilo meyveyi nasıl almaktasınız? Bir kağıt parçasının bir kilo meyve değerinde olduğu tarzında bir evrensel yasa mı var? Elbette yok. O kağıt parçasının bir kilo meyveye değer olduğunu o manav ve siz ortak şekilde kabul ediyorsunuz. Başka bir örnek verecek olursak, şu anda neden sokağa çıkıp birini öldürmüyorsunuz? Çünkü suç. Peki bu niye suç? Birçoklarının iddiasının aksine ahlaki bir evrensel yasa yok. İçinde bulunduğunuz toplum, siz ve o toplumun organize ettiği devlet ve kanunlar ortak şekilde rastgele suçsuz bir insanın ölümünü kötü görmektedir. Ve bu kabul gereği böyle bir şey yapmanız yasaktır. Yaparsanız da ceza alırsınız. Örneğin kaldırdığım bu el hangi tarafta? Göz görüyor değil mi? Tabii ki de sağ tarafta. Ama hayır, benim için sağ tarafta. Sizin için sol tarafta. Neden sizin için sol tarafta, benim için sağ tarafta? Çünkü ben burada pozisyonlanıyorum. Siz orada pozisyonlanıyorsunuz. Benim kabul edip durduğum yer burası, sizin kabul edip durduğunuz yer orası. Dolayısıyla bir şeyleri bile kabullerimize göre görüyoruz. Örnekler bu şekilde sonsuza kadar uzatılıp devam edebilir. Ancak şundan emin olun ki size hiç kabulmüş gibi, varsayılmış gibi gelmeyen, nesnelliğinden, objektivitesinden hiç şüphe etmediğiniz şeyler de mutlak surette özünde birer kabuldür. İşte kabul, aksiyom, postulat veyahut varsayım tam olarak budur. Yani açıklaması olmayan bir açıklayıcı. Peki kabullerin açıklaması neden yok? Onlara da bir açıklama veremez miyiz? Maalesef veremezsiniz. Çünkü aynı anda iki şeyi söyleyemezsiniz. Gelin bunu bir benzetme örneğiyle açıklayalım. Sizin sebebiniz nedir? Diyelim ki annenizdir. Sizi doğurmasından mütevellit. Peki sizin annenizin sebebi nedir? Elbette onun annesidir. Peki size sormak isterim. Sizin sebebiniz olarak annenizi gösterirken Aynı anda annenizin sebebi olarak da anneannenizi gösterebilir misiniz? Yani aynı anda hem benim sebebim annemdir derken bir yandan da annemin sebebi de anneannemdir diyebilir misiniz? Veyahut bunu düşünebilir misiniz? Cevap hayır. Aynı anda ne söyleyebilirsiniz ne de düşünebilirsiniz. Dolayısıyla her zaman bir şeyi açıklarken ortaya koyduğunuz açıklayıcı bir açıklamasızlıktır. Yani açıklaması olmayandır. Bir açıklayıcıya açıklama yükleyemezsiniz. Çünkü o sırada o meşguldür. Ancak açıklama bittikten sonra o açıklayıcının da eğer bir açıklamaya ihtiyacı varsa ona da bilahare açıklama getirebilirsiniz. Gündelik hayattaki birçok mevzuya bu şekilde açıklaması olmayan açıklamalarla cevap veriyoruz. Örneğin sebebimiz annemizdir, onun sebebi onun annesidir. Veyahut hayatta kalmamızın sebebi yemek yemektir, yemeğin oluşmasının sebebi çiftçinin onu ekmesidir gibi gibi. Buna kısaca basit nedensellikler diyebiliriz. En nihayetinde gündelik hayatta ortaya koyduğumuz açıklamaların içerisindeki kabullerin bir yerde açıklamaya sahip olmamaları çok büyük sorun değildir. Yani annenizin annesinin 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 annesini bilmek zorunda değilsiniz. Veyahut yediğiniz yemeğin bir şeker molekülüyken nerede başladığını, onun da öncesinde ne tür bir atomsal oluşuma gittiğini vesaire bilmek zorunda değilsiniz. Bunun eksikliği büyük bir sorun yaratmaz. Bu yüzden zaten bu gündelik hayatımızı yaşayabiliyoruz. Aksi halde ismimiz bile kafayı yedirtirdi bize. Ancak açıklama konusu bu gündelik hayattaki açıklaması olmasa da olur konulardan çıkıp daha büyük ve belki en büyük soruya geldiğinde, yani varlığın sebebi nedir? Bu hayat dediğimiz bilinmezliğin sebebi nedir sorusuna geldiğinde bu şekilde vurdum duymaz olamayız. Bütün bu varlık dediğimiz, hayat dediğimiz bilinmezliğin sebebinin ne olduğu konusunda ortaya koyduğumuz gerek dini, gerek bilimsel, gerek felsefi açıklamaların tamamının en nihayetinde herhangi bir kişinin annesinin annesi nedir sorusuna verilen cevap gibi bir açıklamaya muhtaç halde olmaması gerekir. Aksi takdirde en zarif felsefi açıklama, en kompleks dini açıklama, en kuvvetli bilimsel açıklama en nihayetinde şöyle absürt bir cevaba eşdeğer durumda olur. Bütün bu varlığın ve evrenin sebebi benim annemdir. Bu elbette bir cevaptır. İçerisinde bir kabul barındırmaktadır. Ancak siz bu cevabı sizin kendi sebebinizi veya etrafınızdaki bir kişinin sebebini açıklamak için vermiyorsunuz. E peki bütün bu evrenin sebebi annenizse, annenizin sebebi nedir tarzında basit ve haklı bir soruya muhatap olursunuz. İşte bu soruya muhatap olmamak için varlık sebebini açıklarken kullanılan kabul, temel varsayım, temel aksiyom, gündelik hayatta kullandıklarımızdan farklı olmalıdır. Yani bütün kabuller açıklaması olmayan açıklamalardır. Ancak Varlığın sebebine, en temel soruya, bu bilinmezliğin sebebine verilecek olan cevap ve onun içerisindeki kabul sadece açıklamaya sahip olmamakla kalmayıp aynı zamanda açıklamaya ihtiyacı da olmaması gerekir. İşte bir sonraki videonun konusu tam olarak bu olacak. Yani açıklaması olmayan bir açıklama, temel bir kabul, ancak aynı zamanda açıklamaya ihtiyacı da olmayan bir açıklama. Bu şekilde bir temel kabul. Bu açıklamaya ihtiyacı olmayan açıklamanın adı tekil kabuldür ve mutlak belirsizliktir. Yeni gerçekliğin yeni dünyasının kapısına hoş geldiniz. İçeri buyurmak isterseniz kapının zili takip butonundadır. Takipte kalın.